Senden twerk istiyorlar. Yapabiliyor musun onu? <laughs> Bayağı iyi yapıyor bir de ya.
Bir de şey yapabilir misin?
Oha oğlum.
Abi
Ben bu kadar iyi beklemiyordum. Bir daha yapar mısın abi? Bir iş projem için lazım da.
Ne?
Hey selam, ben Adal. Burası yasak SMP. Sunucuda birçok şey yasak. Bu da gelişmemizi iyi bir sebeple kısıtlıyor. Oyunu hemen bitiremeyeceğiz ve süreçten bol bol zevk alacağız. Bir sonraki bölümde başkanlık seçmeleri olacak ve Nether'a giriş yasağı kalkacak. Tüm bu gelişmelerde SMP birbirine nasıl girecek, neler yaşanacak? Eğer bunları merak ediyorsanız videoyu beğenip yorum yazarak algoritma için destek olabilirsiniz. Çünkü bu videoları yapmak bir hayli zaman alıyor. Ben de beğeninize göre devamını düzenleyip atıyorum ya da atmıyorum. Ayrıca izleyeceğiniz video tamamen yayınlardan kesittir. Bugün daha erken yayın açacağım. SMP'de olan her şeyi eksiksiz bir şekilde izlemek istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayıp yayına gelebilirsiniz.
Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Merhaba. Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum, bekleyin.
Gözlerini çıkarıyor.
Bir sıkıntılar var.
Allah.
Bekleyin.
<laughs> Pış pış kayıkçı.
Kayık çekiyorum şu an, evet. Gerçek hayatta kayık çekiyorum.
Kayıkçının küreği. Abi yere yatar mısın lütfen? Bir şınav çeker misin?
İki çekeyim.
Oh. 2. Evet asker. 3.
Ayaklarını tut, ayaklarını tut.
10'a kadar devam. 4. Lan ne yapıyorsun?
Aa! Ana kim?
<laughs> Galiba gerçekten ayağını bir yere vurdu ve ayağı yok oldu. Bir yere uçtu o ayak, ben gördüm.
Masaya vurdum.
<laughs> Duruşlara bak. Gerçekten böyle mi duruyor şu anda normalde de?
Pardon.
Bana seksi pozlar verir misin abi?
Aynen böyle yap. Mesela böyle, bu nasıl? Bir tane.
Ne yapıyor oğlum, ne biçim bir poz bu?
<laughs> Götünü kaşıyor.
Abi bilgisayara eğildim. Sakin ol.
<laughs> Götünü kaşıdın. Poyraz her fırsatı değerlendirme artık, yeter be.
I don't know what that is.
<laughs>
<laughs>
Phoenix'in ekranını da gördün mü?
Oha.
Ne oldu oğlum?
İbrahim nasıl uçabildi lan öyle? Oha.
Oha, yapmayın, durun.
Oğlum VR'dan dolayı o başarımı almak için 10 sefer falan deniyoruz.
Tam ayağını attım.
Ve adam tekte yanlışlıkla aldı.
Dur.
Bir ayağını bana, bir ayağını adala.
Önce oturmam gerekir onun için.
Olur.
Gelin şöyle önüme. Yan yana.
<laughs>
Eyvah.
Çok
Anlatacağım.
Havada ilk Ponix'e sonra sol ayağında bana vuracaksın.
Ya ama nasıl yapayım ben?
Abi.
<laughs> Oğlum çok iyi. Bize saldırırken çok iyi. Bunda PvP atabilir misin acaba?
Amuda falan da kalkabiliyorum ha.
Bunda PvP atabilir misin?
Manhunt videosu çekelim. İbrahim bizi böyle koşarak kovalasın. Bir koşsana, etrafta koşuyor şeklinde böyle.
Gerçek hayatta koşayım o zaman. Dur odaya ayarlayayım.
Yok ya abi öyle yapma, duvara <laughs> falan çarpma da.
Bir şey diyeceğim. Bu ikisinin üstünde durup bir dakika, bir dakika, kırma kırma kırma. Gel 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 gel.
Ortasına tuğla koy, tuğlayı kırsın.
Gel. Dur, ayaklarını aç, ayaklarını aç. Hayır hayır, ayaklarını bunların ikisinin ortasında ayaklarını açıp burada kalmaya çalış.
<laughs>
Ah be. Dur, SS almam lazım. SS almam lazım.
Ben de alacağım, dur.
<laughs> Aa!
Ortadan tekme atsın biri.
<laughs>
Tekme atsın.
Abi Allah.
Lan ah!
Abi sen şunu yapmadın ama. Sen bunu yapmadın.
Oo.
Bu adam işin ehli abi.
Nasılım?
Bir şey diyeceğim.
Süpersin abi.
Bir yere
Etkilendin mi?
Hey hey hey.
Amuda kalkar mısın? Çok merak ettim. Hatta Oliver Queen gibi amuda kalkıp şınav çek.
Bana o zaman şuraya bir tane duvar yapın.
Hemen yapıyoruz abi.
Görüntü var ama.
Aa vallahi gerçek hayatta
Of.
Oha.
gibi.
Abi inanılmaz.
<laughs> Bak bunu bir yerde bana yapmış olsaydı Poyraz var ya şu an kusuyordum.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Düşer diye yaptım ama düşmedi gerçek hayatta.
Bakın ne yapacağım. Bak bak ne yapacağım. Bakın şimdi.
<laughs> Ya şu an çok garip bir
Şu an ne oluyor? Beyblade gibi dönüyorsun.
Ne yapıyor oğlum?
Böcek taklidi yapıyor abi, ters çevirin.
Beyblade gibi dönüyor.
Aa bir dakika bir dakika.
Oha.
Kartopu cartçurt var mı böyle bir şey fırlatılabilecek bir şey böyle eliyle tutup fırlatıyormuş gibi aynen.
Aa böyle fırlatmalık mı?
Arkada da var.
Gerçekten fırlatılıyor mu bilmiyorum ama.
İbrahim senden twerk istiyorlar. Yapabiliyor musun onu? <laughs> Bayağı iyi yapıyor bir de ya.
Bir de şey yapabilir misin?
Oha oğlum.
Abi
Ben bu kadar iyi beklemiyordum. Bir daha yapar mısın abi? Bir iş projem için lazım da.
Ne?
Daha önce yapmış demek ki. Daha önce yapmış.
Bu kim? Bu kim?
Gerçek hayatta bu kadar iyi yapıyor mu yoksa Minecraft'ta mıyız bu kadar iyi görüyoruz? Aklımda soru işaretleri kaldı biraz.
Aa kartopu.
getirdi. Fırlatıyor gibi yapsan bakalım ne olacak.
<laughs> Fake attı. Oo bu arada
Aa.
O ne lan?
çok iyi oluyor lan.
Buraya bakın.
Oha.
Tutacağım.
Aa basket. Basket sahası yapalım. Herkes arkadaşlar bak sadece 40 bin liracık.
Aynen.
İbrahim'in dediğine göre 40 bin liracık alıyorsunuz, bunu yapıyoruz ve basket oynuyoruz böyle.
Hayır hayır, çok daha ucuz aslında. Doğukan'a donate atın da Doğukan'la beraber yapalım bunu.
Gelip mesela Koston'a gel buradan. Yanında dur ve hani bir tane mod vardı ya. Böyle okşuyor iki eliyle de kafasını. Öyle bir şey yapmanı bekliyorum ya. Cidden mi acaba?
Okşama modu her şey böyle pat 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 mı böyle? Pat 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 pat. Bu şey cadı süpürgesi abi Harry Potter'daki.
Evet bir dakika.
Onun üzerine binsene.
Aynen dur bineyim üstüne.
<laughs>
Oha.
Abi ters sürüyorsun bu arada.
Oğlum efsane.
Süpürgenin öbür tarafı
Olsun olsun.
Ya Poyraz yürü git lan.
burası. <laughs>
Yürü git.
Oğlum tekme attı. Oğlum bir şey diyeyim. Buna otur, buna otur, buna otur, buna otur, buna otur, buna otur, buna otur.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Eyvah! Hayır hayır. Eyvallah olsun.
Açıklanamayacak şeyler ya. Ya da piston yapar mıyız bundan bir tane? Deneysel amaçlar için.
Abi benim üstümde mi yapacaksınız deneyinizi? Haber.
Bebeğim. Nasılsın bebeğim? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Biraz elmas istiyorum.
Tabii ki. Majesteleri tabii ki elmaslarınız hazır.
Siz de VR'la girerseniz şey oluyormuş. İkimizin kılıcı birbirine çarptığı zaman duruyormuş yani, itemiyormuşsun.
Harbi mi?
Böyle havada çarpışıyorlarmış.
Oha.
Bu büyük bir sellout bu arada ya.
Harbi oğlum.
Benim yerde burada duruyor bu arada.
Tutayım mı kafana şöyle?
Bacak falan oynatamıyorum ama yapsam mı acaba ya ben de?
Gel tıraş edeyim abi.
Abi şöyle.
Sakalları alacağım gel.
Yapan adamlar oluyor ya.
Abi yanlar kalsın. Bıyıklar birazcık...
Bıyıkları aldım, pardon. Pardon.
Bıyıkları aldı. <laughs>
<laughs> Abi pardon ya, biraz fazla aldım ya. Kusura bakma.
Abi ama bütün karizma gitti abi ya.
Ya kardeşim kökü sende değil mi? Çıkar elbet. Uzar elbet.
Abi 3-4 ay ya.
Uza buradan.
Tipe bak, çok çirkinim.
Ya uzar elbet, hadi git.
Vallahi çok çirkinim.
Öpeyim geçsin gel. Gel.
Öp abi şu yandan.
Muah.
Bir yandan şuradan.
Bir de bak tam kız öpüşü bak bana. Muah.
Oh. Bir kolonya böyle şap şap şap. <laughs> Çok masum durmuyor mu? Merhaba. Merhaba abi.
Abiler.
Abisinin gülü.
Kardeş kardeş koyun koyuna.
Ben nasıl uyuyorum onu göster. <laughs>
Abi.
Aynen böyle uyuyalım.
Şöyle ya.
Abi sarılacak biri lazımdı. Yastık falan İbrahim'i bulmuşum yanımda, ne yapayım? Uyurken fark etmiyorum ki ben bunu.
Adal. Adal bir yatsana bakayım yanımıza. Sen yat bakayım yanımıza bir.
Gel gel.
Nasıl yatacağım oğlum?
Gel sen bu yatağa yat, ben aranızda olacağım.
Evet.
Aa doğru, sen yatmıyorsun ki.
Evet.
<laughs>
Oluyor oluyor. Lan sabah oldu.
Lan nasıl oldu sabah?
Uyuduk lan.
<laughs>
<laughs> Aferin sana.
Pat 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 pat. Uslu bir çocuk oldun mu?
Aferin sana.
En son oda bayağı sıcaktı. Felaket sıcaklara dayanamadığı için klimada hiçbir etki bırakmadığından dolayı yayını kapatmıştım. Ama oda şu an serin ve misler gibi yayınımı yapabilirim. Ne zaman oda tekrar sıcaklar vesaire bilmiyorum. Filtreyi değiştirmem gerekiyormuş. O filtreyi de ben ne bileyim 1,5-2 senedir değiştirmediğim için ben filtre olduğunu falan bilmiyordum. Klima çalışıyor cart curt. Öyle olmuyormuş. Bugün Poyraz bir tane gym yapacakmış. Onu birazcık daha geliştireceğiz. Ayrıca yarın Nether açılıyor sunucuda. Biliyorsunuz bu yasak SMP gibi bir şey. Tamir oradan buradan alamıyorsun. Belirli yolları olacak. Onun dışında gideceksin. Bir sürü faktör var. Bir sürü yasak var. Ve Nether yarın açılacak. Nether yarın açıldıktan sonra başkan seçimleri falan da yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Başkan seçilecek. Sunucuya da yeni kişiler geliyor. Belirli bir başkan seçimi yaparız. Şimdi Poyraz'ın gemisi için yapacağı böyle bir cimli mimli bir gemi yapacakmış. Spor salonu yapacakmış. Poyraz Kaptan sporu buraya da taşıyor.
Yes.
Ne kadar gerekiyor bilmiyorum ama kocaman bir gemi yapacak. O yüzden de baya baya eşya toplamamız lazım. Öyle böyle değil yani. Başkan olunca ne yapılır ki yani? Minecraft'ta başkan oldum. Ya şimdi şöyle bir şey olsa, gerçekten burada sadece belli bir işlerimiz olsa bir vergi sistemi getiririm. Bu vergiyi de gerçekten düzgün bir şekilde kullanmak için elimden geleni yaparım ama yani şimdi baktığın zaman bu vergiyi kullanabileceğimiz doğru düzgün bir şey yok. Herkesin belirli bir işi yok yani. Mesela devlet binalarında çalışan vesaire olsa doğru düzgün, onları yarıya indirirdim. Daha kalifiye insanlar alırdım ve sadece işin ehli insanlar gider para alırdı falan da filan da bir sürü şey yapılır aslında ama yani burada kaç kişiyiz zaten? Şu an 2 kişiyiz yani. Devlette çalışacak insanlar nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Yani vergi zaten sunucuya girdiğimizden beri bir vergi konuşuluyor yani. Zaten vergi de tekrardan size geri dönmesi gereken şeylerden bir tanesi. Ah, Poyraz bir de keşke söyleseydi ne kadar siteye ihtiyacımız var. Kendi de biliyor mu bilmiyorum ama gemi yani bana gösterdiği gemi şuradan başlıyor şuraya kadar. Şöyle bir şey. Ve hepsi bu odundan mı? Onu da bilmiyorum. Mesela 15 elmas kazın altısı yok abi, öyle değil yani. Mesela şey gibi.
Amerika'da vergiler şöyle oluyor. Sana tam paranı veriyorlar mesela. Normalde Türkiye'de nasıl işliyor? Sen bir iş yapıyorsun. O vergisi direkt kesiliyor ve sana net bir şekilde yatıyor. Ama Amerika'da şöyle oluyor. Sen parayı kazanıyorsun, %100'ünü kazanıyorsun, vergisini vermiyorsun. O parayı istersen değerlendiriyorsun, istersen batırıyorsun artık, yani ne yapıyorsan artık. Sonra vermen gereken vergi belirli. O vergiyi de gidip ödüyorsun. Olay böyle işliyor. Yani bu sunucuda olsa da ben o şekilde yapardım büyük ihtimal. Çünkü yani sürekli olarak sen kazdın şunu alacaksın cart curt. Böyle belirli bir günde bir insanların belirli bir vergisi olurdu. Sözlerine güvenerekten işte. Sonra onları da mesela başka kişi mesela gönüllü olacak, tamam mı, diyecek ben bu projeyi yapacağım. İşte bizim için bunlar daha iyi olacak. Ben gideceğim Happy Guest'leri büyüteceğim. Ve bu Happy Guest'ler hepimize ikişer tane Happy Guest vereceğim. O toplanan vergiyi abi adama vereceğiz. Kim yapacaksa. Sonra gidecek yapacak bunları. Böyle çalışması gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Abi sonuçta her şey yasak ki. Mesela yasakları birazcık daha kaldırırdım ama şöyle bir şey var. Her şey zaten şu an mesela Nether'a gitseydik, Netherite set olmuştuk. End'e gitseydik oyunu bitirmiştik. Yani pek bir şey kalmamıştı. Şu an güzel kısmı o. Bir şeyleri böyle yavaş yavaş yapmanın tadına varıyoruz. Zaten bu yasaklar o yüzden yani. Herkes gidip de en iyi şeyi yaparsa ne anlamı kalıyor? Kendimizi kendimizden koruyoruz ki eğlenebilelim. Yoksa her şeyi çok kolay yapabiliriz yani. Ne anlamı kalıyor o zaman? Şimdi bizim sandık var mı burada? Var. Şurada ben şunları şuraya boşaltayım.
Sen projeyi gördün mü şu an ne kadar yaptığımı?
Sen yaptın mı? Başladın mı bir yere?
Bak gel bir. Beni takip et. Cum cum cum. Gelin.
Lan ne ara yaptın onu?
Neyi ne yaptın lan?
Beni takip edin.
Nasıl gördün sen? Ben hiçbir şey görmedim.
Burası.
Şimdi şey var, büyüteç ayıp söylemesi.
Aa, evet. Peki bu arada Poyraz,
Kamera var burada.
Buradan hızlı geçin. Buradan hızlı geçin. <laughs>
ne kadar ihtiyacımız var?
Ya ben bunu herhalde 6-7 stack şeyle yapmışımdır.
Şu an gitti. Ben de gitti. Evet.
Tahtayla yapmışımdır.
Evet.
Bir bu kadar daha kassak.
Bir dakika şimdi sen vergi falan ödemedi.
Oğlum patlatmayın lan.
Hayırdır? Patlattın.
Hayda.
Adal patlattın. Senin yüzünden.
Ben bu yapının yapılmasını istemiyorum abi. İsraf yani.
Ya
Çok fazla odun israfı o yüzden yani.
Vergi de ödemedi.
sen gelme buraya, odun kas sadece, tamam mı? Sen gelme buraya.
Sen getirdin dostum. Ben ne yapayım şimdi?
Ben çok
Oğlum burada da atom bombası patlatmışsınız. Bu ne ya?
Oğlum bunu nasıl...
Burayı da patlatmış biri.
Burayı bok patlattık abi. Bu kadar patlayamaz.
<laughs>
Şimdi yapalım mı? Tamamlayayım mı burayı hemen? Tamam, zemin tamamlandı.
Evet, hatta şey de düşünüyorum mesela. Spor yapmak istiyorum diye arıyorsun. Evin denize yakınsa geliyor. Sen spor yap diye orada. Sonra gidiyor spor yaptıktan sonra sen.
Peki abi mod falan yükleyip gerçekten yürüyen gemi yapmamız olmaz mı?
O arada bir mod var ya.
Aha.
Onunla bunu sürülebilir konuşalım. Sürülebilir hale de getirebiliriz bunu.
Öyle yapalım bence.
O modu yüklersek.
Ben bilmiyorum yani.
O kadar modlu SMP olur mu?
Ve kimseye söyleme ama içine TNT launcher falan da koyacağım.
Tam kimseye söylemedim abi. Sırrın benimle.
Neydi? İsmi P'e benzeyen çocuğun adı neydi? Phoenix.
Ponix.
12. <laughs>
Phoenix dedi ki senin baltan yoktur dedi. Al dedi, senden yere düşmüştü dedi. Bana balta verdi, kendi baltasını.
İbrahim sen gördün mü bu şeyi?
Neyi?
Bu yaptığım yeri.
Yok, görmedim.
İbn Rahim gel şunları kazalım abi.
<laughs>
Zaten yanındayım.
Bird.
Ne kadar lazım Poyraz ya? Bir bilgi olsa hani böyle sonsuza dek kazmasak nasıl olur?
Abi
Bize de gelecek mi buradan bir şeyler yahu?
bilgi yok çünkü zaten sonsuza yakın yani ki kasabildiğin kadar kas.
Sonsuza yakın ne demek ya?
<laughs>
Bir dakika.
Dur dur dur. Dur. Material list. Tamam dur.
%100 demek kesin bir şey mi acaba?
Ömrümüzü bu alacak herhalde.
Total missing. Bak 72 stack lazım ama şey yap.
Tamam, bulayım getireyim.
72 stack ama 72'yi 4'e böl yani. Çünkü sen şey kasıyorsun, odun kasıyorsun.
Ha doğru. Ben odun olarak lazım diye düşündüm.
72'yi biri 4'e bölsün arkadaşlar.
Oo.
Matematiği iyi olan biri chatten.
72'yi 4'e mi bölüneceğim? Hey Siri, <laughs>
Aynen abi.
Abi 18 bu arada da neyse.
72'yi 4'e böl.
18 mi? Oo, adam aklından yaptı hemen.
18'miş bu arada. Evet, 18.
Wow. Adam aklından yapabiliyor ya.
Crazy bro.
İnanılmaz bir adam bu.
Vallahi ben yapamazdım.
4'ü 4'e
Ne?
Ne?
bölebilir misiniz?
4'ü 4'e mi bölelim?
4'ü 4'e Hey Siri. 1 1.
8 ya, 8 8.
Aynen abi. 4'ü
4'ü yarıma bölersen kaç olur Poyraz?
1 bölü 2'ye.
4'ü yarıma bölersem mi?
Aynen 1 bölü 2'ye bölersen.
Ne olur biliyor musun?
Ha, onu söylemeyeceksin.
Dö olur.
Olay o zaten oğlum.
Dö. Dö.
Ne olur?
<laughs> Neyse, ben bulamadım kanka.
Yarıya böldüm.
Ciddi misin şu an?
Ya, yarıya böldüm.
Ama sen muhasebeci değil misin?
Bana mı dedin ciddi misin diye?
Nasıl?
Poyraz'a mı?
Poyraz'a dedim.
Ne abi 4'ü böldüm dö oldu.
Ne oldu?
Dö.
<laughs>
Abi 4'ü yarıya böl dedi. Dö oldu.
Abi ben gidip kendime demir bulmaya gidiyorum.
Do ha.
Bir daha da asla dönmeyeceğim.
Ama 4 olarak yarıya bölersen dö olur abi.
Tamam.
Sizi döverim ha.
Ben ne dedim abi?
Ya da şöyle olur.
Ben ne dedim?
Ya da rırt olur abi. Yarıya bölersen rırt.
<clears throat> Allah Allah.
Öbür yarısı o.
Aa.
Aynen abi.
Rıt. Aynen öbür yarısı o.
Dur. Limonun yarısı peki?
Li.
Lin. Lin olur abi. M'yi yarıdan kesersen N'ye dönüşür.
Lim.
Oo evet. Aa, adamın farmını bozmuşlar.
Arap ipini bölerseniz ne olur? Arap ipi.
Bunu düzelteyim ben.
Arap ipini ikiye bölün.
Adamın farmını bozmuşlar ya. Neyse 3 düzelttiğim için şunu birkaç tane.
Ara pipi mi olur abi?
Evet abi.
Ara pipi, sarı pipi.
Doğru bildin.
Yani Doğukan.
Abi ama tam olmuyor ki, tek sayı oluyor yani.
Arap ipi.
P'yi nasıl yarıya böleceğiz? O ne oluyor tam olarak?
Ters C oluyor ve F oluyor.
Niye ya abi? Nasıl yani?
<laughs> Ya iki tane yayıncıya böyle yoruma şey yazıyorlar ya işte, ses mi hızlıdır, ışık mı hızlıdır, birbirlerine bağırıyorlar. <laughs> Monitörü falan açıyorlar. O muhabbetlere döndük biz de.
<laughs>
Tavuk döner mi et döner mi? Tavuk döner.
Nasıl ya?
Tavuk mu döver, et mi döver?
Abi döndürürsen ikisi de döner.
Wow. <laughs>
<laughs>
O kadar komik değildi ya.
Abi sen keyif almayı öğrenmelisin bu hayattan.
Ben keyif alıyorum abi.
Abi bir daha sorun, bir daha sorun.
Ben çok açım ya. Ben sabahtan beri dans ediyorum.
Allah aşkına bir daha sorun.
Tavuk döner mi, et döner mi?
Sen söyle devamını İbrahim.
Tavuk mu döver et mi?
Hayır hayır. Doğukan'ın dediğini.
Tavuk mu döner et mi?
Döner.
Salak. Bir sonrakini de.
<laughs> Salak mısın oğlum, ne diyorsun sen ya?
Sonra dedi ya.
Ha! Döndürürsen ikisi de döner.
Aynen. Yak döner.
Ne <laughs> diyor ya?
Ya o ne Poyraz ya, sen ailesel yayın yapıyoruz burada. Ne ya, amacın ne şu an ya?
Allah Allah. Abi tövbe estağfurullah yahu.
Hayır, komik komik olsa bak hayattan zevk al falan diyorsunuz da hani ben bundan zevk almak zorunda mıydım? Ben mi bir şey kaçırdım yani, anlayamadım.
Ya ben de bundan zevk almadım, boş ver.
Poyraz <laughs> ya hala gülüyor bir de ya. Allah akıl fikir versin sana.
Sabun yere düşerse yer mi temizlenir yoksa sabun mu kirlenir?
Hayır. Abi
Ya da sabun yere düşerse onu almak için eğilir misin? Onu söyle bana.
sabun yere düştüğünde eğildiğinde sen kirlenirsin abi. Sabun kirlenmez.
<laughs> Kim alıyorsa bu ona göre değişir.
İbrahim alıyormuş abi.
<laughs> İbrahim alıyorsa sıkıntı.
Ben alırım abi sabun, sorun değil yani.
Abi yerde mi kalacak? Kaycan düşeceksin.
Evet.
Ya da kaycan düşmeyeceksin. Abi gizlice osurayım dedim, altıma sıçıyordum ya.
<laughs>
Hayda. Çok açım ya.
Çok samimileştik arkadaşlar bu yayın.
Of. Çok çok samimileştik. Biraz fazla yakınlaştık birbirimize.
Terbiyeli takılalım.
Abi senin yüzünden sen bozdun.
Terbiyeli tavuk. Aynen abi, o döner esprisinde ben koptum yani. Asla cennete giremeyecek 3 kişi. <laughs> Doğukan, Poyraz, İbrahim.
Abi bu sabun muhabbetinde aklıma şey geldi bu arada. Böyle aşırı dolgun götlü Şirin var ya, uyuyor. İbrahim'in öyle bir fotoğrafı var.
Ne diyor? Öyle bir şirin mi var? <laughs>
İbrahim uyuyordu. O fotoğraf aklıma geldi nedense.
Ha. Valla ben öyle uyuyorum ya.
<clears throat>
Ben de öyle uyuyorum da yani sen direkt o Şirinsin yani profil fotoğraf, o fotoğraftaki.
Çok mu şirinim ben? Ben çok şirin bir adamım.
Gerçekten öyle.
Abi birebir aynı yani, o da elini altına koymuş böyle uyuyor ya. İbrahim de öyle uyuyor.
Evet, ben öyle uyumayı severim.
Asla herkese açık yayınlanmayacak fotoğraflar.
Abi İbrahim bir de şey, her yerde uyuyor. Her yerde uyuyabiliyor yani.
<laughs> Oğlum ne var ki yani?
Hiç böyle etrafına da bakmıyor. Yani başka nerede yatabilirim diye de bakmıyor, tamam mı? İlk
Abi
Aynen evet.
gördüğü yere yatıyor.
gayet yeterli bir yerde uyuyorum ben. Ne var ki bunda?
Nasıl rahat ediyor oğlum?
Gayet iyi bir özellik bu arada.
Bak Japonya'da bir şey var, çekyat vardı. Adam onu bir kere bile açmadı. Hep öyle iki büklüm yattı yani.
Hiç çekmedim ben, sadece yattım.
Ama bunu da <laughs>
Açmakla bile uğraşmadı yani.
Poyraz da daha ekstrem ama yani. Adam yatma önce donuna kadar değiştiriyor. Daha rahat olduğu için. <laughs>
Evet ya.
Adamın yatma donu var biliyor musunuz chat? Gün içerisinde giydiği boxer'la cartçurtla uyumaz adam. Temiz temiz uyuyor. Mesela diyoruz ki 20 tane şınav çekebilecek misin? Ya şimdi terlerim diyor. Duş almam gerekir diyor. Çekmiyor mesela.
Oğlum terli terli uyuyamam bak vallahi.
<clears throat>
Dün gece terliydim, uyuyamadım bir saat, 1,5 saat.
Hamama giren terler Poyraz.
O ter geçene kadar uyuyamıyorum yani.
Tamam deme ya. Poyraz hamama gittiğimizde 75 lira farklı büyük boy masaj aldık. <laughs> Parmak aralarıma kadar.
Ne?
Dedi nerelisiniz beyler? İzmir dedi Poyraz. Ben dedim Bursa.
Beyler.
Oo bak Bursalıymış falan yaptı. Sonra ayak parmaklarım böyle arasına böyle <laughs> yapmaya başladı adam. Çok korkunçtu. At bir korkunçluk.
Bayağı iyiydi orada, bayağı iyiydi.
İyiydi abi de yani. Bursalıymış. O gerdi beni bayağı ya. Hamamdayız.
Bursalıymış. Bunu...
Neredeyse çıplağız.
Doğukan mavi donun var mı?
Ne?
Mavi donun var mı?
Nasıl yani?
Mavi bir don. Ya da don bir mavi.
Ha, şey mi, zırh mı?
Yok, gerçek hayatta mavi bir don sahibi misin?
Mavi donum yok. Lacivert var.
Yerim yetmeyebilir o arada ya Doğukan.
Tamam.
Neden abi?
Bir iş merak ettim.
Bu arada benim boxerlarımın %60'ı askeri yeşil.
Askerden mi kaldılar?
Evet. Asker donları bir de rahat baya.
Onları getirdin mi geri?
Yemeğin var mı?
Getirdim tabii abi.
Ben hepsini çöpe attım.
E niye atayım ya yani?
Çöpe attım dediğim kirlileri çöpe attım. Temizleri de orada yolluyorlardı operasyon şeyine.
Hı hı.
Ben de attım yani. Yollattım yani onları.
Bana kimse öyle bir şey demedi abi. Hatta bir ara uyuz oldu biri. Uyuz olduğu için o işte kıyafetlerden şöyle böyle herkes çöpe attı. Ulan ben de dedim yani olmuşsak atarız, olmamışsak koy şuraya. Ve bayağı da hani kurtarıyor beni asker donlarım. Ama işte markası falan çok komik. Bir de hani eğer çatalım falan açılırsa askeri yeşil bir boxer gözükmesi ihtimali işte.
Çatal.
Biz Red Bull'a gitmiştik ya, o zaman da askeri donum vardı.
<laughs> Vay canına.
Ve bana mikrofon
<laughs>
Tabii diye.
takıyorlar. Hayır, mikrofon takıyorlar ya, tam beline takıyorlar mikrofonu. İlk önce yani belini sıyırıyor adam ve pantolonuna takmaya çalışırken boxer'ın gözüküyor. Ben de şey yazıyor. Yıldızı askeri <laughs> yeşil don vardı. <laughs> Çok utanmıştım orada. Ben burada moral desteği oluyorum ya. Oradan oraya koş koş.
Evet, moral desteği olan.
Ne yapayım, atayım mı?
Abi at sen ne yap biliyor musun?
Vereyim sana.
Cam yapabilir misin bana?
Oo paşam ya, sen de her şeyi istiyorsun yani.
Bu ne abi, her şeyi biz yapıyoruz ya.
Abi şematiği indirin, siz de yapın o zaman. Şematik modunu indirin, şematiği indirin.
Ben niye senin evini yapıyorum abicim ya?
Ev değil bu, bir hizmet.
Aa.
Phoenix bayağı şey getirdi.
Ne getirdi?
Kemik getirdi bayağı.
Ama ağaçları hallettik ya.
Eyvallah Phoenix. Hayır, daha belki gerekebilir.
Ben 2 stack daha kazdım. Daha fazla kazayım mı?
Yok, daha kazma şimdilik.
Bu arada dış mimarın evinin hem içinde hem dışında haç tespit ettik biz. Bir ara savaş çıkarırız.
Nasıl ya?
Bayağı hem evin için, evin dışındakini açık söyleyeyim ben yaptım. Savaş çıkarma sebebi olsun diye. Ama evin içine girdim. Şey yapmış böyle ağaçları böyle sağlı sollu düzlü tersli koymuş böyle pattern olması için.
Bir baktım o desenler bir haç oluşturuyor.
Dur ben plajı çaldığım belli oldu da plajı geri koyacağım.
Eyvahlar olsun.
Bunu bir savaş meselesine dönüştürelim ve saldıralım. Ama hangi taraf daha güçlüyse ben oradan devam ederim yani.
Mavi koyun farmı yapar mısınız? Mavi koyun farmı.
Abi bu adam ne istiyor <laughs> benden anlamıyorum.
Ya bak iki tane mavi koyun yap, onları üret işte ya.
Oha sen ne ara yaptın oğlum onu?
Oğlum ben sizin gibi yapmıyorum.
Gemileri yakalım abi ya.
Karadeniz'de gemiler battı.
Ya bu ne oğlum? Biri sıçmış güverteye.
<laughs> Aynı şeyi aynı anda yazdık ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne kadar lazım peki bu? Ne kadar fazlasından? Ya iki tane bulsam gerçi koyunları çiftleştirdikten sonra yetiyor değil mi? Aynen.
Aynen bak şimdi kaç tane lazım biliyor musun? 39 stack lazım. Doğukan sen de koyun toplasana, koyun bulsana.
Çiçekleri buldum.
Ya ben istemiyorum.
Koyun...
Ben izlemek, sohbet etmek istiyorum. Allah Allah ya.
Abi ya sohbet edersin ya, biraz da çalış
Karşı...
Ama bir yandan da sohbet ediyoruz işte.
ya. Ah!
Sus lan. Yeter artık, bu gemi kaptanı benim.
Dostum.
Oo!